Sen de sorma halimi, şimdi git bir başkasına. Alıştım ne de olsa ben yalnız yaşamaya. Ardından ağıt yakan bir genç vardı hatırla. İşte bir genç vardı, sen hatırlamazsın ya. Unuttum ben de seni, dönme lan daha bana. Unutmak kolay değil mi? Bunu bir de bana sor ya. Aldığım dumanın etkisiyle bu kalbime işlemiş. Acısı çok derinmiş, dermanım yok ki demiş. Beni dermansız derdin içine iteklermiş. Gözlerim bunu görmez, kalbime hissettirmez. Nasıl sevdirdiyse artık bu kalbime girilmez. Başkasını sevemez, inan bana bir tanem. Bugün beyaz dumanın içinde seni düşledim. Tribüne düşmek istedim, lakinse beceremedim. Bu aralar kafam düşüşlerde, sorma halimi de. Harman kaldım aşkına, Yasin'in bir başına. Her zaman olduğu gibi ben tek başıma. Bir kardeşim var benim bu yalan dünyada. Ona da canım feda, ayıktın Şahin'im burada. Gerisi yalan dolan, inanmam artık ben lan. Ben kime güvendiysem, ben kimi sevdiysem hep yalnız bıraktılar. Dost dediğim kahpeler. Tek suçum sevmek, tek suçum güvenmek. İşte bu yüzden bu ciğerlerim ben. Unuttum ben de seni, dönme lan daha bana. Unutmak kolay değil mi? Bunu bir de bana sor ya. Aldığım dumanın etkisiyle bu kalbime işlemiş. Acısı çok derinmiş, dermanım yok ki demiş. Beni dermansız derdin içine iteklermiş. Gözlerim bunu görmez, kalbime hissettirmez. Nasıl sevdirdiyse artık bu kalbime girilmez. Başkasını sevemez, İnan bana bir tanem. Dumanlarla baş başayım yine bu gecede. Önümde bir pet şişe, gömüyorum hayallerimi de bir paketin içine. Alacağım lan aşkına. Dönder haydi, dönder haydi, dönder bir son kapak daha. İşte bizim hayatta böyle değil mi? Seven ortam içinde çürürken sevilen hep eğlenmekte. Bu dünyada böyle dönmüyorum işte. Ben Gökçek, burası Sivas. Special for Şahin Güler ve Listen Furkan.